Buyurun Sayın Köktürk.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, tasarının ikinci maddesine yönelik önerge üzerine söz almış bulunuyorum. Öncelikle Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, geçtiğimiz kısa süreç içerisinde başta Soma ve Ermenek olmak üzere Zonguldak'ta, Bartın'da, Adıyaman'da, Adana'da, Şırnak'ta, ülkemizin değişik bölgelerinde bu tasarıların hazırlanmasını tetikleyen büyük maden faciaları yaşanmıştır. Bu maden facialarında yüzlerce maden emekçimiz yaşamını yitirmiş ve bu acıların bir daha yaşanmaması dileği tüm ulusumuzun ortak önceliği ve haykırışı haline dönüşmüştür. Diğer taraftan ülkemiz maden çeşitliliği açısından o dünya ülkeleri arasında ön sıralarda yer almasına karşın madenlerden yararlanmakta oldukça geri sıralarda kalmıştır. Yılda ortalama altmış milyon dolar üzerinde bir ülke kaynağımız maalesef maden ürünleri ithalatına ödenmekte ve bu, nere-, bu neredeyse cari açığımızın tamamına tekabül etmektedir. Yine bir milyon üç, bir nokta üç milyar tonu taş kömürü olmak üzere yaklaşık on milyar ton kömür rezervine sahip olan ülkemizde geçtiğimiz yıl sadece taş kömürü ithalatına ödenen ülke kaynağımız dört milyar dolar seviyesine çıkmıştır. İşte bu iki ana nedenle tasarının öncelikle yeni acıların yaşanmasını önleyecek, iş güvenliğini artıracak, madenlerde üretimi ve istihdamı yükseltecek, enerjide ve madenlerde dışa bağımlılığımızı en aza indirgeyecek tedbirler alması ve devletin taşın altına elini değil gövdesini koyacağı düzenlemeler içermesi gerekirken maalesef bu tasarısı, tasarı farklı tersine anlayışlarla hazırlanmıştır. Nitekim Sayın Enerji Bakanı'nın komisyondaki görüşmeler sırasında zarar eden maden işletmelerini başta kömür işletmeleri ve Türkiye Taş Kömürleri olmak üzere özelleştirileceğine ilişkin söylemleri Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının maalesef artık gizli olmaktan çıkan, açık hale dönüşen hesaplarını çok net bir şekilde ortaya koymuştur. Değerli milletvekilleri, Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nun T T K'nın yani kısa adıyla T T K'nın zarar ettiğinden bahisle Sayın Bakan'ın özelleştirileceğine yönelik söylemleri emeğin başkenti ve Cumhuriyet'in ilk ili olan Zonguldak'ta büyük bir infiale neden olmuştur. Çünkü Türkiye Taş Kömürleri Kurumu ülkemize koklaşabilir nitelikteki metalurjik kömür üreten yegane kuruluştur. Türkiye taş kömürü aynı zamanda ağır sanayinin bel kemiği olan demir çelik fabrikalarının vazgeçilmez ikamesi mümkün olmayan ısı ve enerji kaynağıdır. Nitekim Kardemir ve Erdemir gibi ülkemizin en büyük sanayi kuruluşları Türkiye Taş Kömürleri Havzası'nda kurulmuş ve T T K yıllarca bu ağır sanayi kuruluşlarını omuzlarında taşımıştır. Bu da yetmemiş, bölgede kurulu olan Çateş'i ayakta tutarak Çates'in iletim hattıyla Sakarya, Kocaeli ve İstanbul'daki ağır sanayinin önünü açmıştır. Sadece bu ulusal görevleri yerine getirmekte kalmamış, büyük bir istihdam kaynağı olarak Zonguldak, Karabük ve Bartın'ın Can damarını oluşturmuştur T T K. Hal böyleyken e, Sayın Bakan komisyonda maalesef ülke için bu kadar ağır bedeller ödeyen kurumu zarar ettiği gerekçesiyle özelleştirileceğini, daha doğrusu yok edileceğini ve az önceki Kocaeli milletvekilimizin söylediği gibi iktidar yandaşlarına peşkeş çekileceğini maalesef söyleyebilmiştir. Değerli milletvekilleri, T T K niye zarar etmiştir? T T K yıllarca ülkeye yaptığı e, yatırımların, ülkede üstlendiği sorumlulukların karşılığını yatırım olarak alamamıştır. Kuyular, galeriler, altyapı hazırlıkları zamanında maalesef yapılamamış, yerine getirilememiştir. Emekli olanların yerine işçi alınmasına müsaade edilmemiştir. Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nda norm kadro on dört bin olmasına karşın çalışan sayısı dokuz binlere düşmesine karşın maalesef Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı tarafından üretim işçisi alınmasına müsaade edilmeyerek kurum üretim yapamaz noktaya getirilmiştir ve kurum Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarı tarafından kasten zarar ettirilmiştir. Şimdi ben burada Sayın Bakan'a sorma, sormak istiyorum. Sayın Bakan, bir taraftan kuruma yatırım yapmayacaksınız, diğer taraftan üretim işçisi alınmasını engelleyerek kurumu üretim yapamaz noktaya getireceksiniz. Diğer taraftan da zararın arttığı gerekçesiyle bunu özelleştirmeye, daha doğrusu Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nu yok etmeye bir gerekçe olarak meşruiyet kazandırmaya çalışacaksınız. Böyle bir anlayış kabul edilebilir mi Sayın Bakan? Geçmişte buna tevessül edenler olmuştur. Ancak Zonguldak halkı maden işçisiyle, köylüsüyle, esnafıyla, kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla T T K'nın yok edilmesine karşı, politikalara karşı onurlu tarihine altın harflerle kazımıştır. Bugün de Zonguldak halkı Türkiye Taş Kömürleri Kurumu'nun yok edilmesine asla müsaade etmeyecektir. Yüz binlerle Ankara'ya yürümeye azim ve karar
Teşekkür ediyorum.